Olması için Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp nereden ne şekilde mezun olduğunun belgesini, güvendiği gazeteciler var ne güzel onlarla toplantılar yapıyor onlara. İşte bakın bu konuyu siz alın işleyin diyor. Yani gibi.
Yani bunu peki İsrail'den bir destek gibi görmek de mümkün mü?
Şimdi ona bir şey diyemeyiz tabii ama İsrail'le son zamanlarda aslında ben size bir şey söyleyeyim mi? Her ne kadar böyle çok İslamcı görünen bütün iktidarlar Türkiye'de ya da o partiler İsrail'le ilişkilerini gayet iyi düzeyde tutarlar. Ve en fazla da İngiltere ile araları iyidir. Onun için ben söylenen değil de yapılana bakıyorum. O anlamda İsrail böyle bir destek de vermiş olabilir ama neden onu o Rafael Sadi üzerinden vermeye çalıştılar? Neden böyle oldu? Çok acemice bir şey bu da. Yani o yüzden bana tuhaf gelen burada spekülasyonların önlenmesi için hayır başka birine de hiç ihtiyaç yok.
Aslında kayıtlara da bakmak lazım. O Sadi diye biri de var mı?
Yani bu tür derin araştırmalara, uzun süre ne bileyim söylemlere de ihtiyaç yok. Sayın Cumhurbaşkanı durumunu açıklar, söyler, geçer gider.
Hayır yani bu o kadar da şey değil. Varsa var işte bu.
Söylüyorum. Yani bu konuda kamuoyunu yatıştıracak, yatıştıracak da demeyeyim de kamuoyunu rahatlatacak, aydınlatacak en doğru kişi Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Çıkar açıklar.
Ben size şöyle söyleyeyim, gerçekten bir diploma ibraz edebilmiş olsaydı bugün bütün kamu kuruluşlarının duvarlarında o diploma asılı olurdu.
Hatta billboardlar yapılırdı.
Evet.
Cumhurbaşkanı'nın diploması işte diye. Haklısın, haklısın.
Ama gelin görün ki herhalde diplomayı bulamadığı için böyle
Evet.
Yani bu tabii yani
bir kampanya yapamıyorlar. Yani
bu ülkenin genel,
Şimdi
bulunmaz bir diploma.
evet bu ülkenin genel itibarı açısından da son derece önemli yani.
Evet.
maalesef. Fikri...
Yani ve dolayısıyla hani gerçekten doğa boşluk kabul etmez.
Evet.
Bu diploma ibraz edilemediği için, ortaya konulamadığı için de sormaya, sorgulanmaya devam ediyoruz.
Tabii.
Şüphe duymaya devam ediyoruz. Çünkü hani bu yanlış düğmenin iliklenmesi örneğinde olduğu gibi baştan itibaren bir yanlışlık var. Bunu sorduğumuz, sorguladığımız zaman da hakkımızda dava açılıyor. Yani Ergun Poyraz hakkında açılan davanın bir benzeri burada paylaşayım, benimle ilgili de açıldı. 2018 yılında Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ben şöyle bir tweet atmıştım. Diplomasız Cumhurbaşkanı istemiyoruz dedim. 4 kişi vardı orada. Meral Akşener, Selahattin Demirtaş, Muharrem İnce ve Recep Tayyip Erdoğan. 4 kişinin fotoğrafı vardı tweetimin altında. Ben sadece de diplomasız Cumhurbaşkanı istemiyoruz dedim. Hakkımda dava açıldı.
Belki Muharrem İnce'nin yoktu değil mi?
Artık <laughs> kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Evet.
Veya
Evet. Fikri Sağlar, niye böyle zaman zaman çıkıyor? Yani bu İsrail'den geliyor üstelik. Durup dururken hani düğün değil bayram değil derler ya, yeniden tekrar gündeme getirildi. Hani belki seçimlerle tabii mutlaka bir ilişkisi olabilir, şey olabilir de siz nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Sevgili Namık, önce stüdyoda bulunan Sayın Sedef Kabaş'a ve çok sevgili dostum, değerli Bakan Bahattin Yücel'e iyi akşamlar dilemek istiyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bizi izleyenlere de iyi geceler dilemek istiyorum. Aslında her programa başlarken iyi dileklerde bulunuyoruz ama gece iyi mi geçiyor, gündüz daha sonra aydınlık mı oluyor onu bilmiyorum ama Türkiye'nin durumu çok kötü, onu biliyorum. Şimdi aslında sevgili Bakan söyledi, bugün Türkiye'nin o kadar büyük sorunları var ki bu sorunların yanında diploma.